Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizler için PlayStation 5'e belki de üretilmiş en ilginç oyuncu kolu victrix Pro BFG'nin kutu açılış ve detaylı inceleme videosunu yayınlayacağım. Normalde PlayStation DualSense Edge almaya gittiğim Best Buy'da böyle bir kolu gördüm ve bayağı da ilgimi çekti. Birkaç özelliğine bakınca gördüm ki içerisinden gelen parçalarla kolu tamamen farklı bir hale getirebiliyoruz. Ne demek istiyorum? İçerisinden 6 tane tuşlu bir fighting pad gelirken aynı zamanda 4 tuşlu normal klasik bir oyuncu kolunda alıştığımız tarzda bir layout'la da geliyor. İstediğimizde oyunun türüne göre tuş takımlarının yerini değiştirerek o tarz oyunlarda, yarış oyunlarında, dövüş oyunlarında veya silahlı oyunlarda bizi avantajlı hale getirebilecek bir hal alabiliyor. Ben de bu videomda sizler için bu özelliklerin hepsini kullanarak farklı çeşitteki oyunlarda bakalım gerçekten de company'nin, firmanın dediği gibi bu değişiklikler oyunlardaki performansı nasıl etkiliyor, etkiliyor mu? Fiyatı değer mi, değmez mi, kalitesi nasıl, eldeki ergonomisi nasıl? Bunların hepsini detaylı bir şekilde açıklamaya çalışacağım. Tamamen modüler olan victrix Pro BFG, koruyucu kılıf ile birlikte gelen nadir Pro oyun kontrollerinden biri. Gerek fiyatı, gerek dizaynı, gerekse de modülerliği ile ilk bakışta beğenimi kazanmayı başaran Victrix Pro'nun kılıf içeriğine baktığımızda geleneksel 4 tuşlu bir tuş düzeninin yanında 6 tuşlu bir fight pad'e dönüşebilen bir tuş takımı, kısa ve uzun oyun çubukları, 3 farklı D-pad tuş takımı, küçük bir tornavida, Wi-Fi bağlantısı için USB dongle, son olarak da 3 metre uzunluğunda bir kabloyla geliyor. Kablo yardımıyla ürünü PlayStation 4, 5 ve PC'ye bağlayarak oyun oynayabilmemiz yanında ayrıca ürünü şarj etmek için de kullanabiliyoruz. Bağlantı metodumuz ise USB Type-C. Üzerinde bulunan vidaların kaybolmaması için vida tutma özelliğine de sahip olan kol bu özelliğiyle içim rahat bir şekilde değişimleri yapmama olanak sağladı. Arkasında bulunan trigger kilit özelliğiyle trigger tuşlarını 4 ayrı düzende ayarlamaya olanak tanıyarak FPS, yarış ve dövüş oyunları için özel düzenlemeye olanak sağlıyor. Ürünün ağırlığı diğer Pro kontrollerden biraz hafif. Bu her ne kadar kulağa hoş gelse de ben daha çok ağır kollardan hoşlandığım için bu kadar modüler olan bir ürüne ağırlık arttırma özelliği konması gerektiğine inanıyorum. Tabii ki bu benim kişisel görüşüm ve aramızda daha hafif oyun kollarını seven arkadaşlar da olabilir. Dövüş oyunu seven arkadaşlar bu kolun içinden gelen 6 tuşlu Fight Stick modunu kullanarak dövüş oyunlarında avantaj sağlayabilirken FPS oyunları seven arkadaşlar da uzun çubuğu kolun sol ve sağına yerleştirerek arka trigger tuşlarını kısa mesafeye ayarlayarak FPS oyunlarında avantaj elde edebilirler. Yarış oyunu seven arkadaşlar ise Gran Turismo gibi yarış oyunlarında gaz ve fren hissiyatını tam anlamıyla yaşamak için FPS oyunlarının tam tersi bir ayarla arka trigger tuşlarını uzun mesafede kilitleyebilirler.
Victrix Pro BFG aynı zamanda turnuva kilidi moduna da sahip. Bu mod turnuva sırasında kazara basılan sistem düğmelerinin oyuncuların diskalifiye olmasını önlemesi amacıyla yapılmış ürünümüze yakışır bir özellik. Kontrolcünün önünde oyun sesini ayarlayabilmemiz için kullanabileceğimiz bir fonksiyon tuşu bulunuyor. Bu düğmeyi basılı tutarak ve yukarı ve aşağı D-pad tuşlarıyla birlikte kullanarak ses düzeyini ayarlayabiliyoruz. Alternatif olarak fonksiyon düğmesine iki kez basarak kendinizi sessize alabilir veya L1 ve R1 tuşlarını basılı tutarak ses profilleri arasında geçiş de yapabiliriz. Ergonomi olarak hafifliği dışında tasarım, kavrayış, ele oturuş ve arka düğmelerinin konumu sayesinde tamamen elime oturuşuyla güzel bir oyun deneyimi yaşadığım Victrix Pro, 260 gram ağırlığıyla 322 gram ağırlığında olan DualSense Edge'den bariz bir şekilde daha hafif. Ürünün pil ömrü her ne kadar ortalama 20 saat olsa da şarj oluş süresi birçok Pro kontrolden çok daha hızlı. Pro BFG'nin titreşim veya haptik feedback özelliği yok. Bu başlangıçta üzücü gibi gelse de içinde bulundurduğu diğer özellikler bana bu iki özelliği fazla da arattırmadı. Ürünün arka düğmeleri gerek pozisyonları gerek ise ebatlarıyla harika bir ergonomiye sahip. Tuşların büyüklüğü hızlı oyunlarda tuşa basımları kolaylaştırırken düğmelerin pozisyonlarındaki başarı oyunculara güzel bir konfor sağlıyor. Victrix Pro BFG'nin fiyat performansı Sony DualSense Edge ve Razer Wolverine V2 Pro'ya göre oldukça düşük. Her ne kadar gene de pahalı bir kol olsa da gerek kutu içeriği gerekse de oyunlardan aldığım performansların yanında çok da göze batmadı. Ürünümüz ayrıca Sony'nin ses kodeklerini destekleyen 3.5 mm'lik bir ses çıkışına da sahip. Bu sayede kulaklıkları kablolu olan arkadaşlar kolay bir şekilde kulaklıklarını Victrix Pro BFG'ye herhangi bir ses kalitesinde düşüş olmadan bağlayıp kullanabilirler. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizler için Pro oyun kontrollerinden Victrix Pro BFG oyuncu kolunu inceledim. Oyun kolu üreticilerinin yeni yeni kollar ürettikleri bu dönemde Victrix Pro hem dizaynı hem ergonomisi ve fiyatı hem de modüler yapısıyla en favori oyun kollarımdan biri haline geldi. Ürünün Amerika satış fiyatı 179 dolar artı KDV. Ürünü Amazon Amerika, Best Buy ve GameStop mağazalarından almak mümkün. Maalesef kolu satan herhangi bir Türk mağaza bulamadım. İleriki günlerde herhangi bir değişiklik olursa videolarımda sizleri haberdar ederim. Videomu bu dakikaya kadar izlediyseniz kanalıma abone olabilir, videolarıma beğeni ve yorum bırakarak bana desteklerinizi sunabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.